Mikro oyundan herkese merhabalar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlere G T A Vice City'nin yüz seviyenin kurulumunu göstereceğim. İlk önce bu linkten indireceksiniz, tam indirden zaten hemen indirmesi kolay, doksan bir kilobayt hemen iner zaten. İndikten sonra arkadaşlar <clears throat> e, G T A, dur ben onu bir bulayım ya. Dur, karşıdan yüklemeler. Enter. Ee, durun arkadaşlar, bir saniye ben onu bulayım. Heh, evet arkadaşlar buldum. İşte böyle bir rar dosyası inecek arkadaşlar. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, buna tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz. Heh, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Buraya e, G T A Vice City User Files ya da e, belgeler, e, G T A Vice City User Files var. Buradan siz bu dosyayı ikiye atacaksınız arkadaşlar. Bu save dosyasını e, pro, e, iki, iki, ya birincisini atınca ikincisi, ben ikincisini atacağım. Atıyoruz arkadaşlar. Tabi ben de böyle bir şey diyor. Ben çoktan attığım için sizde böyle demeyecek arkadaşlar. Direkt atacaktır. Ondan sonra oyuna girelim arkadaşlar. Heh, başla. Kaydedilmiş oyun, gördüğünüz gibi Keep Your Friends. İşte bu yüz save arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın bana e, e, bana abone olana ben de olurum ama yorumlara yazın tabi ben abone oldum diye. Ben de o kanala olurum. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.